Ennui, kronik iç sıkıntısı veya bıkkınlık, genellikle yorgunluk, tatminsizlik ve ilgisizliğin yanı sıra hiçbir şeyin ilgi çekici ve tatmin edici olmadığını düşünme eğilimini içeren bir tür kronik can sıkıntısıdır. Hayatın pek çok alanında bu iş, ev veya hobi olsun deneyimlenen bir durumdur. Örneğin bir kimse daha önce büyük bir keyif alarak yaptığı hobisi konusunda Ennui'yi deneyimleyebilir. Hobisinden sıkılabilir ve hobisini sürdürmeye yönelik hiçbir motivasyon hissetmeyebilir. Ana hatlarıyla ya da hobilerin, işin gibi hayatının belirli büyük alanlarında her zaman veya çoğunlukla sıkılmış hissediyorsan ve bu sıkıntı derin, varoluşçu ve çözmesi zor bir halde ise Ennui etkisindesin diyebiliriz. Ennui'nin karakteristik özelliklerini şimdi benden dinleyebilir ve sana uyup uymadığını değerlendirebilirsin. Coşku veya heyecanını kaybediyorsun. Eskiden keyifli bulduğun şeyler de dahil olmak üzere yaptığın işlerden hiçbir zevk almıyor veya bu işleri yaparken eğlenmiyorsun. Eskiden ilginç bulduğun şeyler de dahil olmak üzere çoğu şeye karşı ilgisiz hissediyorsun. Örneğin, eskiden yeni tatlar denemek, yeni kültürlerle ilgili deneyimler elde etmek, seyahat etmek senin için keyif veren bir etkinlikken şu an maddi imkanın olsa bile evden mecbur kalmadıkça çıkmıyorsun. Rutin işlerin sıkıcı ve monoton olduğunu hissediyorsun. Hayatın içinden mecbur kaldığın şeyleri, işe gitmek ya da zaruri görüşmeleri yine yapıyorsun ama duygusunu hissetmiyor, daha mekanik bir yerden katılıyorsun hayata. Zaman geçtikçe hayatında çok az önemli olay oluyor ya da bu olayları hiç yaşamıyorsun. Yaptığın şeylerin anlamlı veya tatmin edici olmadığını hissediyorsun. Genel olarak hayatından veya işinden, çalışmaların veya hobilerin gibi hayatının belli başlı bölümlerinden memnun değilsin. Kurduğun ilişkilerden memnun değilsin. Partnerini beğenmiyorsun ama ayrılmak da gelmiyor içinden. Sosyal çevrene ait hissetmiyorsun. Aile bireylerinin içinde genelde uzaylı gibi hissedersin kendini. Okuduğun bölümlerden, çalıştığın şirketten, yaşadığın yerden keyif almayı geçtim, sanki zoraki içindesin gibi. Üstüne motivasyonun yok ve sanki hiçbir şey yapmak için enerjin yokmuş gibi hissediyorsun. Bu belirtiler arasında sana uyanların sayısı Ennui'yi deneyimleyip deneyimlemediğini ve eğer deneyimliyorsan ciddiyetini ölçmekte yardımcı olur. Şunu hatırlatmak isterim. Ennui kavramının resmi tanımı olmadığında teşhisi için resmi klinik kriterler bulunmamaktadır. Bu nedenle burada listelenen kriterler genellikle Ennui'yi karakterize etmek için kullanılan ana özellikler temel alınarak oluşturulmuştur ve resmi bilimsel kılavuz olarak kabul edilmemelidir. Genelde Ennui depresyonla karıştırılıyor. Ennui ve depresyonun farkından bahsedeceğim şimdi.
Ennui ve depresyonun birçok ortak semptomu olmasına rağmen bu iki durum farklıdır. Bir kişi ennui yaşarken depresyonda olmayabilir. Bu durumda işiyle ilgili varoluşsal bir can sıkıntısı ve değişim arzusu hissedebilir ama hayatının diğer alanlarında depresyon belirtisi göstermeyebilir. Aynı şekilde bir kişi depresyonda olup ennui hissetmeyebilir. Bu durumda derin ve kronik bir üzüntü ile enerji eksikliği yaşayabilir ancak ennui'nin karakteristik özelliği olan varoluşsal can sıkıntısını çekmez. Şimdi ennui ile can sıkıntısı da sıklıkla karıştırılıyor. Farkı şu. Ennui doğası gereği varoluşsaldır ve kişinin hayatının büyük alanlarındaki eylem ve amaçlarına yönelik içsel şüphe duymasına neden olur. Boşluk ve anlamsızlık duyguları içerir. Kişiyi çaresiz hissettirir, kayıtsız hissettirir. Can sıkıntısı ise daha aktif ve huysuzdur. Belirli alanlarla sınırlıdır ve kişinin can sıkıntısını gidermek için bir şeyler yapma olasılığı daha yüksektir. Şimdi gelelim videonun en can alıcı kısmına, Ennui'nin sebeplerine. Bir kişinin ennui deneyimlemesinin pek çok sebebi olabilir. Ben klinik gözlemlerimi paylaşıyor olacağım şimdi. Birincisi, potansiyelinin altında bir hayat yaşamak. Bir insan kapasitesinin altında bir hayat yaşadığında deneyimledikleri bir süre sonra anlamsız gelmeye başlar. Örneğin, çok dışa dönük, girişimci bir ruha sahipsindir ama harekete geçmek bir sebepten seni korkuttuğu için kendini daha garanti gördüğün 9-5 bir işe mecbur bırakarak potansiyelini kullanmıyorsundur. Bu monotonluk içerisinde ilk başlarda hayata ve kendine karşı öfke hissedersin. Ancak sonrasında öfken yavaş yavaş donukluğa, kendine ve dünyaya yabancılaşmaya ve iç sıkıntısına yol açmaya başlar. Bazen de kapasitemizi çokça aşan ve üzerine emek versek de kazanamayacağımız konularda ısrarcı olmamız, yani enerjimizi ve kaynaklarımızı boşa harcamamız ennui yaşamamıza sebep olur. Örneğin, seni mutlu etmeyen bir evliliği ısrarla kurtarmaya çalışmak, yeteneğinin olmadığı bir işi sürdürmek için ısrarcı olmak ve yıllarını bu işin peşinde harcamak. Buna ölü yatırım yapmak da diyebiliriz aslında. Israrla ölü yatırımlar yapmak hayatı boş, anlamsız bir hale getirir. Ne yaparsak boşa kürek çekiyormuşuz gibi bir his uyandırır. Bazen bırakabilmek, kendini ve kapasiteni tanımak da olgunluk belirtisidir ve etkin yaşam doyumu için gereklidir. Üçüncü sebebi yine bununla bağlantılı kendin olamamak. Fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarımızı görmek ve bunları karşılamak yaşamamız için en hayati şeydir. Çocukluktan itibaren temel gereksinimlerimiz hem biyolojik hem de duygusal ihtiyaçlarımızın görülmesi, karşılamak için izin verilmesi ve alan açılmasıdır. Aksi halde hem bedenimizden hem de ruhumuzdan uzaklaşırız. Buna depersonalizasyon denir. Robotik bir hal alırız. Temel duygumuz boşluk ve anlamsızlık olur. Dördüncü sebebi kayıp yaşamak ve kayıpların yasını hakkıyla tutamamak. Kayıp denince illa travmatik ölümler akla gelmesin.
Çocukluğumuzdan itibaren gelişimsel süreçler gereği pek çok şey kaybediyor oluyoruz. Yürümeye başladığımızda kucakta taşınmanın konforunu kaybetmiş oluyoruz mesela. Her yaş bir öncekinin konforunu bırakmamız anlamına geliyor. Bununla birlikte sevdiğimiz ve bizim için anlamlı olan herhangi bir nesne veya kişinin kaybını da yaşayabiliyoruz. Okula başlıyor, evi terk ediyoruz. Sevdiğimiz birisi bizi bırakabiliyor ya da ölebiliyor. Taşınıyoruz, memleketimizde yaşamanın güvenini ya da aidiyet duygusunu kaybediyoruz. Tüm bunların duygusunu yaşayıp temizlemek bazen zor gelebiliyor. Ancak bastırdıkça kendimize ve dünyaya yabancılaşıyoruz. Bağımız kopuyor ve her şey anlamsız görünmeye başlıyor. Beşinci sebebi ailenin kayıplarının olması ve bize aktarılması. Kişisel kayıplarımızın yanında bazen farkında olmadan ailemizin kayıplarının duygusunu da içimizde taşıyoruz. Onların bastırdığı ve bilinç dışı bizlere aktardığı duyguları düzenlemekte zorlanıyoruz. Çünkü tıpkı bedenimizin dışarıdan bir organı kabul etmekte zorlanması gibi beynimiz de yabancı bir duyguyu kabul etmekte zorlanıyor. Bu da kendimize ve dünyaya yabancılaşmamıza sebep oluyor. İçimizle dışımızın bağlantısı koptuğunda Ennui'yi hissetmemiz daha muhtemel. Son olarak Ennui'ye sebep olabilecek temel noktalardan birisi bağ kuramamak. Bedensel ve duygusal ihtiyaçlarımızı ilişki kurarak karşılarız. Anne bebeği doyururken onunla ilişki kuruyorsa, kucağına alıp seviyorsa, baba parka götürürken oyunlarına eşlik ediyorsa çocuk ilişki kurmayı öğreniyor, bağ kurmayı öğreniyor, ait olmayı öğreniyor. Ait olmak demek, sevmek ve sevilmek demektir. Doğduğumuz dünyaya ve içindekilere dair aitlik duygusu geliştiremiyorsak, yani ilk bakım verenlerimizden sevgi ve şefkat eksiğimiz varsa onlarla bağ kuramayız ve yetişkin olduğumuzda nereye gidersek gidelim hep bir iğreti dururuz. Hayal ettiğimiz işe girsek bile bir süre sonra köksüzlük, anlamsızlık, ait olamama duyguları gelir. Bu da iç sıkıntısı ve anlamsızlık hisleriyle doldurur kalbimizi. Şimdi de çözüm yollarından bahsedeceğim. Birincisi, sorunu tarif etmek, dile getirmek değişimin başlangıcı haline gelebilir. Kişinin anlık duygusunu ifade etmesi faydalıdır. Genel olarak sıkılmış ve anlamsız hissediyorum yerine burada ve şimdi boşlukta hissediyorum, kızgın hissediyorum gibi spesifik ifadeler kullanılması hem bastırılan duyguyu sistemden atmasına hem de kendini deşarj etmesine yarayacaktır. Bunun yanında genel olarak hissedilen duyguları, örneğin anlamsızlık ve boşluk duygusunu çocukluktaki karşılığını araştırmak faydalı olabilir. Bunu şu şekilde yapabilirsin. Bu duyguyu çocukken nerelerde yaşadığını bulmaya çalışmak, bu duyguyu çekirdek ve geniş ailende kim yaşıyor bunu bulmaya çalışmak ve ayrışma yapmak. Ayrışma ile ilgili çeşitli teknikleri anlattığım bir video var YouTube kanalımda. Onu izleyebilirsin. Üçüncüsü, her gün bugün neye ihtiyacım var diye sorman ve gelen yanıtı ufak da olsa yapman.
Örneğin şu anda neye ihtiyacım var? Mesela gökyüzüne bakmaya, kahve yapmaya, yürüyüşe çıkmaya, böyle boş boş oturmaya. O halde yapacağın şey bu olmalı. İş yerinde, okulda ya da başka bir yerde olabilirsin. Dördüncüsü anda kalma egzersizleri. Geçmişte ya da gelecekte yaşamak kişinin mevcut yaşantısından memnun olmamasına yol açabilir. Anda kalma egzersizleri zihin, beden, duygu farkındalığı ve bütünlüğünü arttırır ve kişinin bütüncül olarak kendisiyle ve çevresiyle temasını arttırır. Beşincisi bağ kurmayı geliştirmek. Bağ kurma yetisi sosyal ve duygusal sağlığın önemli bir parçasıdır ve bu yetinin geliştirilmesi çeşitli yollarla mümkündür. Bağ kurmanın ilk yolu kendimizle bağ kurmaktır. Kendi duygularımızı tanıyabilmek, duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarımızı giderebilmek, karanlık ve aydınlık yanlarımızla bir bütün olarak kendimizi sevebilmek ve kendimizle şefkate dayalı bir ilişki geliştirebilmekle mümkün. Çünkü kendiyle tanışmamış olan başkasıyla dürüstçe bir bağ kuramaz. Ve ötekiyle bağ kurabilmek için öncelikle iletişim becerilerimizi güçlendirmek zorundayız. Ruhsal olarak ne kadar bozuksam iletişim tarzım da o derece bozuktur ve sıklıkla insanlara kötü duygu yüklerim fark etmeden. Önce bunu düzeltmek gerekiyor. Toplumda doğru bilinen ama yanlış bir şey ise kötü günlerde destek olmak. Gerçekten bağ kurabilmek için hem kötü hem de iyi günlerde destek olabilmeyi geliştirebilmek gerekiyor. İlişkilerin uzun süreli olabilmesi için duygusal desteğin yanında birlikte eğlenebilmek de önemli. Birlikte kaliteli zaman geçirebilen, ortak paylaşımları olan insanların daha kolay bağ kurduğunu görüyorum. Son olarak sınırları koruyabilme ve kabul edebilme kabiliyeti bağ kurmayı arttırıyor. İlişki demek ötekinin sınırlarına çarpmak demektir. Bu çarpışmayı hoşgörü ve kabul ile karşılayanların ilişkileri daha uzun soluklu oluyor. Yani hem ben insanlara sınır koyabileceğim hem de insanların bana sınır koymasına rahatsız olmayacağım. Ancak bu şekilde gerçek ilişki kurulabilir. Bu herkes için de geçerli. Zaten ilişki varsa sınırlar vardır. Gerçek bir ilişki yoksa sınırlar da iç içedir zaten. Son olarak geçmiş kayıpların yasını tutmak. Yas tutmak bir tercih değil, zorunluluktur. Yası sağlıklı yaşamamış olanların yakın ilişkileri bozulmaya başlar. Bu kişiler ilişkileri sürdürmekte zorlanabilir, ya ilişkiye yapışır ve kişiyi kaçırır ya da zaten o da gidecek deyip iyice uzaklaşır. Bir kaybın yasını tutmak aslında bağlantılı pek çok kaybın yasını da tutmak demektir. Yani bir kayıp için yas tutmak, kişinin farkında bile olmadığı, bilinç dışında bastırılmış diğer kayıplarının duygusunu da temizler. Ve bu kişiyi adeta canlandırır, yaşama etkin bir şekilde katılmasını sağlar. Bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.